Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte WhatsApp'ta video indirme sorunu nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Telefonunuzda sinyal gücü yüksek ve aktif bir internet bağlantısı olduğuna emin olun. Kontrol etmek için bir web sayfası açmayı deneyin. Telefonunuzun tarih ve saat ayarlarının doğru olduğundan yine emin olun. Tarih yanlışsa medya indirmek için WhatsApp sunucularına bağlamanız mümkün olmayacaktır. Ve tabii ki telefonunuzda veya WhatsApp kullandığınız cihazınızda yeterli miktarda da video indirmek için alan olduğuna emin olduktan sonra bu sorunlardan kurtulabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.